Ömrümüzde defalarca, 1000 kere, 100.000 kere, milyon kere Allah demişizdir. Ama her Allah deyip el açtığımızda ya bir şey istemişizdir, ya hasta olduğumuz için dua etmişizdir, ya sıkıntılarımızın gitmesi için Allah demişizdir. Yani kuluzdur ama hep bir menfaat peşindeyizdir. Hep alacaklı gibi. Sanki birinin bize borcu varmış da o borcu ödemesi gerekiyormuş gibi Allah demişizdir. Peki hiç ömrümüzde şu dilimizi damağımıza yaslayıp kalben Allah dedik mi? Bakın dilini kalbine yaslayıp 40 gün boyunca Allah diyen çobana neler oldu? Çoban, Allah-u Teala onun kalbine padişahın kızının aşkını düşürüyor. O kadar seviyor ki 20'li yaşlarda bu başlıyor. 30 yaşına doğru artık bu aşktan erimeye başlıyor. Öyle bir hale düşüyor ki yemiyor, içmiyor, uykuları kaçıyor. Varsa yoksa padişahın kızı. O kadar aşık. Yoldan geçen Allah dostu alim tevafuk eseri bu çobandan su istiyor. Diyor ben yolcuyum, şu dağın eteğine gideceğim. Bana Allah rızası için ikram et. Şimdi o suyu ikram ediyor. Sonrasında aynı Mecnun misali derdini anlatmaya başlıyor. Biliyor musun diyor, ben padişahın kızına aşık oldum. Ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum. Onu çok seviyorum. Anlatıyor, anlatıyor. Yanındaki arkadaşları da evet bu iyice kafayı yedi şeklinde. O Allah dostu da padişahın gizli veziri ve padişahın ona dediği, evet benim hizmetimi yap ama şu dağın eteğinde yaşa. Rabbim yollarını tevafuk eseri kesiştiriyor. Allah dostu buna o kadar üzülüyor ki gerçekten de aşık olduğunu, şimdiki aşklar gibi değil tabii ki, gerçekten de aşık olduğunu görünce sana diyor bir talimat vereceğim. Eğer bunu gerçekten yaparsan padişah kendisi kızını sana verecek. Çoban gerçekten mi deyip ağlamaya başlıyor. Padişah kızını kendiliğinden mi bana verecek? Ben padişahın kızıyla evlenebilecek miyim diye sevinç içinde çığlıklar atmaya başlıyor. Evet diyor Allah dostu, yapman gereken 40 gün boyunca mağaraya çekilmek. Benim evimin üstünde bir mağara var. Oraya çekilip riyazata girmek. Ne demek riyazat? İnsanlar geldi sana işte şimdiki arkadaşların deli diyor ya. Onlara hiç kırılmayacaksın, kızmayacaksın, öfkelenmeyeceksin. Seni sevenler de olacak Allah'ı zikrettiğin için. Onları da kafaya takmayacaksın. Çocuk diyor bu kadar mı? Yani peki o zaman zikir zordur. Hani ben hangi zikri çekeceğim? Şu zikri çekeceksin. Dilini damağına yaslayıp kalbine Allah dedirteceksin. Hani kalbinde kız var ya, kalbine Allah dedirtecek. Hep o kızın adını anıyor, o kızı söylüyor. Sadece 40 gün mü? Bu kadar mı? Bak emin misin? Ben yıllardır neler çekiyorum. Allah dostu diyor ki evet, sadece bu kadar. Allah dostuyla beraber o dağın eteğine gidiyorlar. Allah dostu evine çekiliyor. Çoban mağaraya çekiliyor. Aşkla başlıyor.
Her şeyden zaten ümidi kesmiş. Tek tutunacağı bu Allah dostunun tavsiyeleri. Yeter ki o kıza kavuşsun. Dilini damağına yaslıyor. Kalben Allah diyor. Allah, Allah. Her şeyden elini ayağını kesmiş. Sadece bu kıza kavuşmak için Allah diyor. Ünü gitgide yayılıyor. Etrafta duyuluyor. Önce o bölgedeki köy, sonra o şehir, sonra o ülke duyuyor ve padişaha da haber gidiyor. Padişah diğer vezirine diyor ki git söyle, ona da vezirlik verelim. Böyle bir adamı kaçırmayalım, böyle bir dervişi. Vezir diyor ki padişahım bir an önce zaten hani bize katılsın, çünkü dervişler yol yol gezer. Eğer giderse bulamayız. Tamam diyor padişah, ne istiyorsa teklif et, ne istiyorsa ver. Tabii çoban hiçbir şey kabul etmiyor. Allah dostunun sözünü dinliyor. Hiçbir şey istemiyorum diyor. Geliyorlar 37-38. güne. Padişah tekrar gönderiyor. Bak diyor tamam baş vezirim yapacağım. Çoban gene kabul etmiyor. 40. güne doğru 39. günde padişah kendi gidiyor. Diyor ki kızımı vereceğim. Sadece bak bize katıl. Çoban ağlamaya başlıyor. Tabii oradaki şehir halkı da artık mağaranın etrafındalar. Diyor ki ben yıllardır Allah'tan bir kızı istedim, bir faniyi istedim. Allah bütün ülkeyi ve padişahı ayağıma gönderdi. Ah ne olurdu da ben bir sefer Allah için Allah deseydim. Şimdi kendimize soralım. Desinler diye, sevsinler diye, ya kızarlarsa diye şu elimizi açtığımızda sadece ama sadece kendi rızası için tek sefer ya, ömrümüzde tek sefer, ben kendi nefsime sorayım, siz kendinize sorun. Hiçbir beklenti olmadan, hiçbir şey istemeden Allah dedik mi? Halbuki Allah bize ihtiyacı yokken bizi yarattı. Parmak uçlarımıza kadar yarattı. Annede babada bir kudret kuvvet yok ki evladının yüzünü bile çizemez. Allah her zerremizi yarattı. Gözümüz bize özel, göz korneamız, parmağımız, yüzümüzün siması ya da şu kainat. Bakın bugün biz çekim yapmak için buraya geldik. Hepsi, hepsi bizim için yaratılmış. Şimdi burada sınırsız böyle kekikler var. Allah-u Teala hoş gözüksün diye yaratmış. Cıvıl cıvıl kuşlar, şu bulutlar dumandan ibaret. Hepsini karşılıksız olarak kulları için yaratmış. Ama o kullar ne acı ki her elini açtığında Allah'ım bana bunu ver, Allah'ım şunu ver, Allah'ım böyle, Allah'ım şöyle. Halbuki Allah demenin, karşılıksız vermenin, karşılıksız hizmet etmenin, Kur'an biliyorsa öğretmenin, durumu iyiyse paylaşmanın, ihtiyaç sahibi ise tamam evet ihtiyaç sahibiyim ama mescitte o sahabe annemiz gibi, sahabe hanım gibi yer sola çöp toplayayım, bir şey yapayım, karşılıksız olarak gayret etmenin lezzeti O kadar üstün ki işte bu çoban hiçbir şey istemiyor ve padişah, diğerleri mağaradan çıkıyor, artık onu bırakıyorlar, anlıyorlar artık o Allah'ın aşkında çayın içindeki şeker gibi kaybolmuş ve çoban bir sefer Allah diyor, can veriyor. İşte hakkıyla Allah demenin lezzeti, hakkıyla Allah'ı istemenin. Acımaz ki canın, sen Allah'laysan. Hani geldiler ya çobana, deli dediler, hayır umursamıyorum, ben o kıza talibim. Övüyorlar, hayır istemiyorum, mal mülk hayır istemiyorum, ben o kıza talibim. O arada neyi buldu? Allah'ı buldu. İşte aynı da öyle. Önümüze dünya serilse vallahi vazgeçmeyiz Allah'ın emirlerinden. Çünkü biz Allah'ı istiyoruz. Ama hocam şöyle ama böyle. Tamam işte. Allah hakkıyla istemiyorsun. O çobanın o kızı istediği kadar Allah'a ulaşmayı, Allah'ın rızasını istemiyorsun ki bu şekil açıklar veriyorsun. Rabbim hepimize alacaklı gibi değil, sitem eder gibi, hesap sorar gibi elimizi açıp Allah demeyi değil, dilimizi damağımıza yaslayıp şu kalbimizde hani bir sürü put var ya, yöneldiklerimiz, sevdiklerimiz, kin tuttuklarımız, kızdıklarımız, çok fazla sevdiklerimiz, kafaya takıp unutamadıklarımız. İşte hepsini sıfırlayacak kadar aşkla Allah demeyi nasip etsin. İşte o zaman o çoban gibi biz de lezzete varacağız. Hakiki makama, hakiki üstünlüğe varacağız. Rabbim bunun idrakini bize nasip etsin inşallah kardeşlerim. Allah'a emanet olun.